Merhaba arkadaşlar. Apple'ın ilk model telefonuyla hem tabletimi gösterdim hem bir çektiğim video vardı, onu şey yaptım. Şimdi size izletmeye başlayabiliriz. Apple üç bu arada. Haberiniz olsun, bilmiyorsanız. Daha satılmıyor. Bu eski. Bayağı eski hatta.
Ben tabletime alacağım. Çok güzel bir şey. Tabletim de tam şurada duruyor ve tabletimi ilk defa size gösterebiliyorum. Her zaman çekimleri bununla yapmıştım. Yeni bir video çektim. Onu ilk izlemek isteyen sen olmak istiyorsan hemen abone ol.
Eski olduğundan biraz şey görünebilir.
İlk bu videoyu yayınlıyorum. Ondan sonra merak etmeyin, o yeni videoyu şimdi buradan izleyeceksiniz.
Abone olmayı da unutmayın ama. Çok uğraştırıyor bunlar beni.
Ay, YouTube'da değil.
Kaç tane şeyle video çektim.
Sonra da su koyarsınız. Karıştırın, sonra böyle yapmış olursunuz. Sert bir güç uyguladığınızda içine girmez ama yavaş yavaş yaparsanız giriyor.
Evet, böyle ilerliyor arkadaşlar. Ee, şu an size şey gösterebilirim tabii ki de. Bakın ee, böyle iler gerçekten de güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, e, böyle gidelim, biraz şey olacak. Ee, ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Neyse hadi devam edelim. Sonra hadi video hızlı bitse çok iyi olacak. Zaten gördüğünüz gibi sert yaptığımda şey oluyor. Yumuşak yaptığımda içine komple girdiğini görebiliyorsunuz.
Dediğim gibi mısır nişastası ve
Onu mısır nişastası ve unla yapabilirsiniz. Hadi görüşürüz.